Bu derste İngilizce'deki işaret zamirlerini öğreneceğiz. This, that, these ve those. Bu kelimeler bir nesneyi ya da kişiyi göstermek için kullanılır. Türkçedeki bu, şu, bunlar ve şunlar kelimelerine denk gelir. Bu zamirler İngilizce'de temel oluşturur. İlk olarak this kelimesiyle başlayalım. This, yakındaki tekil nesneler için kullanılır ve bu anlamına gelir. Ekranda gördüğünüz gibi "This is a pen" cümlesi yakınınızdaki tek bir kalemi işaret eder. Kalem yakında olduğu için this kullanılır. Şimdi that kelimesine geçelim. That şu veya o anlamına gelir. Uzakta bulunan tekil nesneler için kullanılır. Örneğin, "That is a picture" cümlesi uzaktaki tek bir tabloyu belirtir. Tablo uzakta olduğu için that tercih edilir. Sırada these var. These bunlar anlamına gelir. Yakınımızda bulunan birden fazla şeyi ifade eder. This'in çoğul halidir. Ekranda gördüğünüz gibi "These are my books" cümlesi yakınınızdaki birden fazla kitabı gösterir. Yakın ve çoğul olduğu için these kullanılır. Son olarak those kelimesiyle devam edelim. Those, şunlar veya onlar anlamına gelir. Uzakta bulunan birden fazla nesne için kullanılır. That'in çoğul karşılığıdır. Örneğin, "Those are chairs" cümlesi uzaktaki birden fazla sandalyeyi belirtir. Uzak ve çoğul olduğu için those kullanılır. Şimdi öğrendiklerimizi bir özet tablo ile pekiştirelim. Bu tablo, işaret zamirlerinin kullanımını kolayca anlamanıza yardımcı olacaktır. Özetle, this ve these yakındaki şeyleri belirtir. That ve those uzaktaki şeyleri belirtir. This ve that tekil, these ve those çoğuldur. Bu kelimeler sıkça soru cümlelerinde de karşımıza çıkar. Günlük hayatta bu soru kalıplarını kullanarak pratik yapabilirsiniz. Sırasıyla "What is this?" or bu nedir or "What is that?" or şu nedir, "What are these?" bunlar nedir ve "What are those?" şunlar nedir gibi sorularla karşılaşırız. Bu sorular günlük konuşmalarda yaygındır. Bu kalıpları öğrenmek İngilizce iletişim becerilerinizi geliştirecektir. Artık this, that, these, those kelimelerinin anlamlarını ve nasıl kullanılacaklarını biliyorsunuz. Bu dört kelimeyi doğru kullanmak İngilizce'de konuşmanızı ve anlamanızı güçlendirir. Bu dersin size faydalı olduğunu umuyoruz. İngilizce öğrenme yolculuğunuzda bu temel bilgilerin size rehberlik edeceğine inanıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.